Seçim döneminde arıtma ile ilgili çok konuşma oldu. Çünkü bu arıtmanın temeli seçimden bir ay önce atılmıştı. Bir ay yirmi zannedersem Şubat ayının son günlerinde atılmıştı. Özellikle Mustafa Bey'in dışında, ki Mustafa Bey bir icraat yapmıştı ve o icraatı tamamlamak istiyordu, ona da saygı duyuyorum. Ama onun dışındaki gerek AK Parti olsun, gerek Milliyetçi Hareket Partisi adaylarının ve Cumhuriyet Halk Partisi adayının ortak dille seçim konuşmalarında söylediği bir şey vardı. Bu arıtma Poyraz Limanı yok edecek. Bu arıtmanın yerini mutlaka değiştirmemiz lazım diye. Biz de burada Bozcaada halkından gelen bu konuya istinaden bize ulaşan dilekçeler. beş yüz seksen dört imza, beş yüz altmış beş imza, iki yüz yirmi sekiz imza ve bir sivil başvuru. Bunları da değerlendirdiğimizde e, halktan da bu arıtmanın yerinin değişmesi yönünde bir istek olduğunu gördüğümüzde biz şunu düşündük. İnşaat başlayalı bir ay olmuştu. Çok ilerlemedi. Dolayısıyla biz bu arıtma tesisini eğer bir meclis kararıyla durdurabilirsek, zararın neresinden dönersek kârdır. Hiç olmazsa başlangıçta yakalayalım ve bu işi bitirelim diye. Ve yedi Nisan tarihli Bozcaada Belediye Meclisi'nin tutanağıdır arkadaşlar. yedi Nisan bizim ilk meclis toplantımızdır. Daha birbirimize merhaba dediğimiz ilk meclis toplantısıdır. Bir ek gündem maddesiyle. Çünkü ilk, ilk mecliste, mecliste yer alan arkadaşlarımızdan Hüseyin Bey burada bilir. İlk mecliste genelde kurullar kurulur. İşte denetleme kurulu kurulur, imar komisyonu kurulur. Biz bunları kurduktan hemen sonra ek bir gündem maddesiyle arıtma tesisinin otuz gün boyunca geçici olarak durdurulması kararını oy birliğiyle aldık. Oy birliğiyle aldık. Bunun altında seve seve imzalarını atan sevgili AK Partili e, meclis üyesi arkadaşlarım ve Demokrat Partili meclis üyesi arkadaşımın da imzası var. Oy birliğiyle Bozcaada'nın geleceğini kurtarabilmek için bu kararı oy birliğiyle aldık. Sonra ne yaptık? Sayın Valimiz Bozcaada'ya geldi. Biz bu e, dönemin kaymakamı ile birlikte Sayın Valimiz Ahmet Çınar'ı yemeğe götürmeden, balık yedirmeye götürmeden arıtma tesisine götürdük. Size şunu söylüyorum. Ahmet Bey'in söylediği şey, bu bir doğa katliamıdır. Bu bir doğa katliamıdır diye bana valimiz Abdülgani Bey'in yanında bunu söyledi. Sayın Valim o zaman destek olun dedik. Tamam dedi. Yani her türlü şeylerinizde ben sizin arkanızda olacağım dedi. Biz ne yaptık? Çanakkale Valiliği, Çanakkale Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, Çanakkale İl Turizm ve Kültür Müdürlüğü, İller Bankası Bursa Bölge Müdürlüğü, Trakya Çevre Mühendisleri Odası, Çanakkale Mimarlar Odası ve İçişleri Bakanlığı Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanlığı'na bu talebimizi ilettik. Biz iyi niyetle bu çağrımıza bir destek bulabilmeyi düşündük. Bu arada mü- Mülkiye Müfettişliği yazısını hazır önümdeyken ana başlıklarını söyleyeyim. Çünkü ne yazık ki e, belediye personeliyle ilgili benim onları mahkemeye verdiğimle ilgili bir takım bence talihsiz açıklamalar oldu. Ee, yalnız Mülkiye Müfettişliğine yazdığımız yazının bütün maddelerinde, bunu da isterseniz bir şey yapalım, bir dolaştıralım. Aşağı yukarı bütün maddelerinde yalnızca yer seçimiyle ve teknoloji seçimiyle ilgili çekincelerimizi söyledik. Bunu niye söyledik? Çünkü on dört Şubat iki bin yedi tarihli bir yazı var elimizde. İller Bankası'ndan gelen. İller Bankası diyor ki bu yer seçiminiz yanlıştır. Bunu mutlaka yeni bir imar planında yeni bir yer ortaya koyarak değiştirin. Sonra bir müfettiş atandı. Bizim gerekçelerimizin neredeyse tamamı yer seçimiyle ilgili olmasına rağmen müfettiş bey geldi, buradaki araştırmada projeyle ilgili, proje ihalesiyle ilgili küçük bir detay buldu. Bir usulsüzlüğü, usule aykırı bir şey buldu ama ben müfettiş bey'e şunu söyledim. Sayın müfettişim, biz sizi bunun için çağırmadık. Benim çalışanlarımdan bir şeyim yok. Herhangi bir e, güvensizliğim vesaire yok. Biz bunun yerini nasıl değiştirebiliriz? Onun bize çözüm yolunu gösterin diye. Burada o proje ihalesine e, katılan arkadaşlarımız hakkında mülkiye müfettişi bir soruşturma başlattı ve buradaki görevli bütün arkadaşlarımız gayet doğal olacak şekilde, çünkü orada hiçbir, bana göre hiçbir usulsüzlük yok, beraat ettiler. Ben bu gelişmeler olduktan sonra bu ihaleye katılan arkadaşlarımı topladım ve şunu dedim. Bütün gerekçelerimi müfettiş çağırırken buyurun okuyun, baştan sona okuyun. Benim yer seçimi dışında ve teknolojinin değişmesi dışında hiçbir isteğim, talebim olmadı. Ve ben bu konuda size hiçbir şey demiyorum. Yalnızca çok üzgünüm böyle bir şey olduğu için ama bunun müsebbibi ben değilim. Oradaki müfettiş arkadaşımızın değerlendirmesidir. Ve sonuçta siz aklanacaksınız. Siz sütten çıkmış ak kaşık kadar temizsiniz diye topladım Bir tanesi hariç hepsi katıldı ve bunların yüzlerine söyledim. Dolayısıyla benim özür dilememi gerektirecek hiçbir durum ben kabul etmiyorum. Benim o mesai arkadaşlarımdan ki o mesai arkadaşlarımla biz çalışmaya devam ediyoruz şu anda. Özür dilemi, yalnızca çok üzgün olduğumu söyledim böyle bir şey başlarına geldiği için ve aklanacaklarını da yüzlerine söyledim. Dolayısıyla özür dileyecek bir şey bulamıyorum. Bu gelişmelerden sonra bu yazışmalar bitti. Bütün kurumlarda yazdık. Bize yirmi dört Temmuz iki bin on dörtte bir cevap geldi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan geldi. Sizin yer seçimiyle ilgili endişelerinizi kabul etmekle birlikte, çok uzun bir metin anlatıyorum, kısaca anlatayım. Artık ihalesi yapılmış, projelendirilmiş, temeli atılmış bir arıtma tesisini devam etmesi kamu yararına olacaktır diye. Biz bir yerel yönetimiz, biz bir kurumuz. Bağlı olduğumuz bakanlıktan böyle bir yazı geldikten sonra bizim bunu değiştirme şansımız var mıdır? Tabii ki yoktur. Biz de yirmi dört Temmuz'da gelen bu yazının üzerine yine Belediye Meclisi'nin altı Ağustos toplantısında geçici olarak durdurmayı kaldırdık. Firmaya bunu tebliğ ettik ve bu arıtma tesisini en kısa süre içerisinde bitirmelerini söyledik. Bakın tekrar söylüyorum. Ben kişisel olarak hala bu arıtma tesisinin doğru yerde olmadığına inanıyorum. Ama kişiler ve özellikle kurumlar, yetkili kişiler ve kurumlar kendi hissiyatları ya da kendi düşünceleri doğrultusunda karar alamazlar. Biz de ilgili bakanlıktan böyle bir cevap geldikten sonra firmaya dedik ki buyur kardeşim, biz içimize sinmiyor ama sen bunu burada bitir. Ancak firma kendi yaşadığı sıkıntılardan dolayı ne yazık ki bunu öngörülen süre içerisinde tamamlayamadı. Defaten yazılı, telefonla uyarılarımıza rağmen geldiler, bir gün çalıştılar, üç gün çalıştılar, iki ay yok oldular. Biz de belediye meclisi kararıyla yüklenici firmanın sözleşmesini feshettik. Ve bence yapılması gerekeni yaptık. Şöyle, Türkiye'de bütün altyapı hizmetlerinde en zengin belediye de olsanız bu işleri en profesyonel yapan kurum İller Bankası'dır. Biz de dosyamızla birlikte İller Bankası'na gittik. Onlar geldiler. Önce teknik ekibi geldi. Daha sonra Bursa Bölge Müdürü ve Müdür Yardımcısı geldi. Ve şu anda İller Bankası'na biz arıtmayı verdik. Ee, inşallah bu yaza yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama top artık İller Bankası'nda, İnşallah bu arıtmayı burada bitireceğiz. Ama benim kendime verdiğim bir söz var. Burayı mümkün olan en sağlıklı bir şekilde işleteceğim. Çünkü Bozcaada artık bu Arıtma olmadan e, hayatını idame ettiremiyor. Ama orada resmi bir açılış, bir tören yapmayı düşünmüyorum. Bu arıtma başladıktan hemen sonra ben bu çalışma bittikten sonra, arıtma devreye girdikten sonra imar planında alternatif bir, onun da meclis kararı var ama onu getirmedim. Alternatif bir arıtma tesisi için meclis kararını aldık. Yer araştırması yapıp, çünkü endişelerimiz bunun işletme yönünden de belki sıkıntı yaratabileceği şekilde. Ama şöyle bir artı oldu. E, İller Bankası bu işin devamını üstleneceği zaman son karara imza atmadan önce e, bir takım projede e, iyileştirmeler yapacak. Koku gidericiler, deniz hattının biraz daha uzatılması gibi birkaç noktada bize yardımcı olacaklar. Ama ben esas çözümün bu arıtmanın buradan başka bir yere taşınması olduğunu düşünüyorum.